Aa, ağlamak yok anne.
Hepsi var. Evet ki.
Kızım. Rüken.
Ama böyle çirkin çıkıyorsun.
Böyle test verelim o daha
Hayır Efe, hayır.
Bu çizgiye kemik buraya kadar, buraya kadar kemik. Buradan buraya kadar ağzından, ha bu kadar da dışarıdan kalmış. Bu kadar ağzının dışında. Buradan buraya kadar ağzından, buradan buraya kadar kemik. Gittik doktordan de Uludere müdahale yapmadı. Şırnak'a geldik. Şırnak'tan 112 ambulans vermedi. Ambulans vermedi. Dedi ki kendini imkaniyetinizle bir doktora gidebilirsiniz.
Özel aletler altında, kamera altında, çünkü beyin cerrahisinde de problem olabilirdi. Çiviyi çıkardık yerinden. Önce bir kanama kontrolü yaptık. Yaklaşık 5-10 dakika içinde herhangi bir problem oluşmadı. Ondan sonra hastayı uyandırdık. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Yumuşak damaktan beyne kadar uzanıyordu. Beyne daha girişi yoktu ama beyin kemiğine saplanmıştı. O yüzden beyin cerrahisi ekibiyle beraber çektik. Şu an durumu gayet iyi. Bir iki gün daha müşahede altında tutacağız. Hastanın ağızdan beslenmesi gayet iyi. Herhangi bir sıkıntısı yok. Hani herhangi bir sağlık açısından bir problem beklemiyoruz. Şu an gayet iyi.